Sevgili gençler, değerli arkadaşlar, Engelli Eğitim Kültür Sağlık Spor Vakfı'nın proje ortaklığında, proje sahibi Yunanistan, Yutroma adlı kuruluşumuz, İspanya'dan Universidad ve Ukrayna'dan Ukrayna Futbol Federasyonu Derneği kuruluşumuzla bir takım olarak birlikte yürüttüğümüz görme engelliler için ve herkes için bir top adlı Avrupa Birliği Delegasyonu tarafından desteklenmeye değer bulunan projemizde görme engelli futbolunu kolaylaştırılması açısından mentörlük, antrenörlük ve spor koçluğu eğitimi yapmaktayız. Bundan önceki oturumlarımızda epeyce bu konulara ilişkin giriş yapmıştık. Şimdi sporcu beslenmesinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sporcu beslenmesi, beslenme başlı başına önemlidir. Her insan için aslında en önemli üç temel şey var. Bir tanesi beslenme, sağlıklı beslenme. Diğeri yeteri kadar uyumak, yeteri kadar uyumak ve üçüncüsü de hareket, egzersiz, spor yapmak. Her insan sporcu olsun olmasın bu temel üç ihtiyacını, kendi kişisel ihtiyacını sağlıklı bir şekilde karşılayamıyorsa sağlık sisteminde bu ahenkli olarak işleyen, fabrika gibi düzenli işleyen vücudunda çeşitli aksamalar, ahengi bozulmasına bağlı aksamaları yaşayacaktır. Tabii kimse arzu etmez ama maalesef böyle şeyler oluyor. Sporcular için ideal akşam yemeği bileşenleri ne olmalıdır? Baklagiller. Mesela baklagiller içerisinde iyi bir protein, kompleks karbonhidrat, lif, vitamin ve mineral kaynağı. Baklagiller gerçekten güçlü bir vitamin kaynağı oluyorlar. Tavuk yüksek bir protein kaynağı olmanın yanı sıra vücudun ihtiyaç duyduğu demir, çinko ve B12 gibi vitamin değerlerini de sağlayabilir. Demek ki sporcuların ideal akşam yemeklerinde bunların varlığı düşünülebilir.
Bunların varlığıyla zenginleştirilebilir yemek ve ihtiyaçla karşılanabilir. Sabah aç karnına sporcu veya normal insanlar aç karnına ilk ne yemeli? Ne yemeli? İşte sabahları enerjik bir biçimde uyanmamızı sağlayacak olan ideal besinler şunlar olabilir. Elma, aç karnına bir elma, çikolata, yumurta, tam tahıllar ve yulaf, badem, zencefil, kinova, muz gibi besinleri sabah aç karnına yediğimiz zaman vücudumuzun zindeliğini, direncini artırıyoruz, güçlendiriyoruz vücut yapımızı ve tabii sadece vücut yapısı değil yani, zihinsel olarak da güçlenmiş oluyoruz. Spor yapanlar yumurtayı nasıl yemeliler? Yumurta hani çok çeşitli şekillerde pişirilebiliyor. Yumurtanın besin değerini en az etkileyen tüketim yöntemi haşlamadır. Yani haşlanmış yumurta, yumurtanın besin değerini en az etkiliyor. Haşlanmış yumurta lezzetli olduğu kadar zengin besin değerlerine sahip, kolay hazırlanabilen ve tüketilebilen bir yiyecektir. Bu sebeple sporcular ve vücut geliştiricileri tarafından en çok bu şekilde haşlanmış olarak yumurta tüketilmesi tercih ediliyor. Sporcular zeytin yemeli midir? Spor yapanlar zeytin yiyebilir mi sorusuna antrenman düzeyi fark etmeksizin bütün sporcular hem zeytinyağı hem de zeytini diyetlerine dahil ederek antrenman, performans ve genel sağlıklarını desteklemeye yardımcı faydalarını görebilirler. Bunları rahatlıkla tüketebilirler. Muz en çok tercih edilen yiyecekler arasında pratik, yenmesi de pratik olduğu için muz spordan önce mi yenmeli, sonra mı yenmeli diye bir planlama yapma ihtiyacı olursa muz spor öncesi beslenme rutinimize karbonhidrat açısından zengin olan muzu eklemek enerji seviyemizi hızlı bir şekilde artırarak spor salonu rutinimiz boyunca ekstra gıdaya ihtiyaç duymamamızı sağlar. Ayrıca protein açısından da zengin olan muz spor boyunca kas yapmamıza destek sağlar. Demek ki muzun Karbonhidrat açısından zengin olması ve de pratik yenmesi, spor faaliyetlerinden önce yapılması, pratik bir besin olması, kas sistemimizi geliştirmemize, güçlendirmemize katkı sağlaması açısından da tercih edilen bir yiyecek olarak ekleyebiliriz. En hızlı kas nasıl yapılır? Hangi besinler en hızlı kas yapılır? Çalışma şiddeti artırılırsa, tüm vücut hareketleri kullanılmalıdır. Şimdi bu vücutta insanın yani bu beslenmelerden sonra antrenmanlarda kas sistemini artırmak için gerçekten vücudun bütün kaslarını sırayla hepsini çalıştırmak veya hepsini komple aynı anda çalıştırıcı hareketleri tercih etmek önemlidir. Tüm vücut hareketleri bu açıdan kullanılmalıdır. Alınan kalori artırılmalıdır. Çalışma ardından vücutta toparlanması için zaman ayrılmalıdır. Protein tüketimi yükseltilmelidir. Dönemsel çalışmalar yapılmalıdır. Çalışılan ağırlıklar yükseltilmelidir. Yani vücut geliştirmede, sporda çeşitli ağırlıklar kullanarak kas gelişimini sağlayabiliyoruz. Gün be gün o ağırlıkları artırmalı ve spora, antrenmanlara bu şekilde devam etmeliyiz. Gücümüzü artırmak adına. Yürüyüş yapmak kas yapar mı? Kası artırır mı? Yürüyüş büyük kas gruplarını çalıştırır ve böylece hızlı bir şekilde yağ yakılmasını sağlar. Kişiden kişiye değişim olsa da orta tempolu bir yürüyüşte saatte ortalama 300 kalori yakılabilir. Bir saatte 300 kalori yakılabilir. Evet. Spor sonrası ne yenir? Spor sonrası. Spor sonrası ilk 30 dakika içerisinde protein alımı kasların beslenmesine yardımcı olur. Kas, baştan beri söylediğimiz gibi tavuk göğsü veya hindi eti, balık, süzme peynir, barbunya, yumurta, yoğurt, yemişler, fındık, fıstık, badem, kabak çekirdeği, bu ihtiyaçlarımızı en güzel şekilde spordan sonra yiyerek karşılayabiliriz. Sporcular neden makarna yerler? Makarna da pratik bir besin. Sporcu beslenmesinde vücutta enerji depolayabilmek ve egzersiz sürecinde daha uzun süre enerjiyi koruyabilmek için İhtiyacı olan yüksek miktarda kompleks karbonhidrat içeren besinlerin başında makarna gelir. Makarnanın kalori ve yağ oranı çok düşüktür. Genel kanının aksine şişmanlatma riski de aslında makarnanın yoktur. Dolayısıyla sporcular makarnayı da pratik bir besin olarak ihtiyaçlarını karşılama adına da tercih ederler. Ayrıca bulgur pilavı. Sporcu yer mi? Bulgur içeriği besin değerleri nedeniyle pirinç ve makarnaya göre daha sağlıklıdır. Bu nedenle spor ve diyet yaparken rahatlıkla tüketilebilir. Karbonhidrat değeri yüksek olduğundan vücudun günlük enerji ihtiyacını karşılamasına yardımcı olur. Sporcular neden yoğurt yemez? Sporcular hemen sonra tüketildiğinde mide rahatsızlığına neden olabilir. Ağır egzersiz sonrası mide asidinin hassaslaşması nedeniyle yoğurt tüketimi sindirimi zorlaştırabilir. Tatlandırılmış yoğurtlar yüksek şeker içerebilir. Şekerli yoğurtlar gereksiz kalori alımına sebep olarak kilo kontrolünü zorlaştırabilir. Demek ki sporcular yoğurt yiyebilirler ama sporcuların sporundan hemen sonra veya spora başlamadan önce yoğurdu tercih ettikleri zaman mide ile ilgili bazı sorunlar yaşamaları performans düşüklüğüne yol açabilir. Bu şekilde bu oturumumuzu kapatıp bundan sonraki oturumumuzda kaldığımız yerden devam edeceğiz.